Unuttuk gitti. yirmi Ocak iki bin yirmi dört. Büyük bir gün. İçinde bir de Türk astronotu taşıyan uzay kapsülü uzayda dönmekte olan laboratuvara kilitlendi. Biz de ekranlara kilitlendik heyecan içinde. Göklerdeki istikbale kavuştuğumuz gün bu vatana, millete şey olsun. Her ne kadar bu iş için elli beş milyon dolar ödemişsek de eh alacak o kadar. Bütün bu işin geçmişini finanse eden Amerika pekala sadece Amerikan astronotları gönderir, işin süksesini de kendi cebine atabilirdi. Sovyetler Birliği artık yok olduğuna göre neden bu kadar masraf etsin? Bu şerefe ortak olmak isteyen bunca ülkeyi masrafa da ortak etmek çok mu sizce? Üstelik bakın ben bu işin onurunu kendime yontmuyorum. Tüm insanlıkla paylaşıyorum diyerek bir taşla iki kuş. Şimdi sakın ola ki yahu bu işin bize ne getirisi var ki? Hiç. Oysa o parayı tarımda, hayvancılıkta, eğitimde harcasaydık, hadi bilemedin asgari ücrette, emeklilerin maaşında filan demeye kalkmayın. Kalın kafanız hala almadı mı ki itibardan tasarruf mafiş. Hele hele. Yahu aynı gün motoruna şu kadar bu kadar zam geldi. İstikbal göklerde ama bugün çarşı pazarda. Hiç demeyin. Bakın bakın bakın. Uçtu uçtu, kapsül uçtu, Türk astronot uçtu. Ne demiş ecdadımız? Hafızayı beşer nisyan ve malüldür. Yani insan belleği unutkanlıkla sakatlanmış. Öyle mi? Pek değil. Hadi dönelim on Şubat iki bin yirmi bire. İki yıl önce. Bakın neler demiş sultanımız.
Evet. İnşallah Ay'a gidiyoruz. iki bin yirmi üç yılı sonunda yakın dünya yörüngesinde ateşleyece-, ateşleyeceğimiz kendi milli ve özgün hibrit roketimizle Ay'a ulaşarak sert iniş gerçekleştireceğiz.
Unuttuk gitti. Çünkü biz aptalız. Ya da bizi öyle sanıyor sultanımız. Sizce? Unuttuk gitti.